Efendim hoş geldiniz. Sandalyem olmadan olmaz.
Kızım bu bizim terapist.
Arada yaslanacağım. Ee, bir terapistin hikayelerini anlatacağım size.
Her şey oyun muymuş kızım?
Yani bir terapistin birçok ünlü hastası olabilir, doğru mu? E, bende de çok fazla oldu. Onların dünyasından benim dünyamla birleştirerek bir terapist stand-up'ı sizlere çıkardım. Şimdi diyorsunuz ki terapistten stand-upçı olur mu? Niye olmasın efendim? Bu zamana kadar hep siz anlattınız, ben dinledim. Biraz da ben anlatayım. Olur mu? İster misiniz?
<laughs> Vallahi ikisinde de parayı biz veriyoruz. Kıyak iş. <laughs>
Erol Bey, daha ucuz olsun diye mi on dakika geç geldiniz?
Güzel, mizah. Mizah saygımız sonsuz. Hocam şimdi benim hanımın şeyi olduğu için...
Ne olduğu için?
Benim kendi makyaj problemim olduğu için biz biraz sarktık, gelemedik. Fakat tiyatroya geldik. Kimle geldik? Hanımımla geldik. Ben hanımını tiyatroya getiren bir bireyim. Yalnız olanlar düşünsün, özele girmeyeyim.
Oo, laf çarpmalar falan.
Ya estağfurullah.
Bakacağız. Oyun uzun. Süremiz var, değil mi? Efendim, e, beni nasıl bilirdiniz? Şey, bilirsiniz yani. Ne olarak bilirsiniz, kim olarak bilirsiniz bilmiyorum ama benim bir yan sanayi durumum var biliyorsunuz. Ben ünlülerin yan sanayisi olarak sektörde hizmet veriyorum. Örneğin? Ee, Şansal abiyle Erman Hoca biliyorsunuz yıllar önce beraber program yapıyorlardı. Ne, ne güzel değil mi onların anlatımları, birbirleriyle mesela şakalaşmaları, verilmeyen goller, atılmayan penaltılar, silkelenmeyen halılar falan dese arada değil mi? Silinmeyen silecekler falan. Erman Hoca da aaa, arada imzayı da atıyorlar falan. Çok iyi ikiliydi onlar. Sevenleri ayırmamak lazım dostlar, değil mi? Çok önemli bir şey. Sevgili hocam ne diyorsun? Sevenleri ayırmalı mı, ayırmamalı mı? Sevgili Şansal, bunu bir şiirle özetlemek istiyorum arkadaş. Altı pasa girer önce, düşer yavaş yavaş. Bir bakarsın hakem yememiş, yanmışsın arkadaş. Durduramaz kart görmeni, ne fıs fıs ne bandaj. Yok öyle uydurma penaltı, doğrudur arkadaş. Ee. Sevgili hocam teşekkür ediyoruz. Bir başka pozisyon daha var. Hemen o pozisyonu canlı canlı sahneye davet etmek istiyoruz. Çok sevgili bir arkadaşımız. Çok seviyoruz. Hayırlı bir iş için geliyor. Onu bu cesaretinden dolayı gerçekten kutluyoruz ve alkışlıyoruz. Sahneye çağırıyoruz hocam.
Onur?
Seviyorum seni. Ekmeği tuza banıp yer gibi. Ateşler içinde uyanarak, ağzımı dayayıp musluğa su içer gibi. Seviyorum seni. Denizi uçakta ilk defa geçer gibi. İstanbul'da yumuşacık kararırken ortalık, içimde kımıldanan bir şeyler gibi. Seviyorum seni. Yaşıyoruz çok şükür der gibi. Aşkım, yeniden nefes alabilmem için benimle evlenir misin?
Evet. Bravo. Bravo.
Sahneye çıktığın anı hiç unutamayacağım.
Ben de sahneye çıkmadan önceki anı unutamayacağım. Bir sürü konuşma yapmışımdır bugüne kadar topluluk önünde. Daha bu kadar heyecanlandığımı hatırlamıyorum yani.
Yani son zamanlarda yaşadıklarımız zaten tam bir oyuna dönmüştü. Bu teklif cuk oldu.
Yalnız ben sorduğum soru yüzünden heyecanlandım Lale. Sahneye çıktığım için değil.
Cevabını bildiğin halde mi?
Yarın büyük gün.
Evet, yarın büyük gün. Birbirimize kavuşacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.